Merhabalar. Tarhanaların saklama koşulları ile ilgili birçok soru aldım. Ben de video ile anlatmak istedim. Şu şekilde kola şişelerine koyun. Buzdolabınızın alt rafında muhafaza edin. En güzel garantili saklama koşulu budur. Bizim köyümüz nemli olmadığı için biz bez torbalarda, çuvallarda muhafaza ediyoruz. Dışarıda bir yıl kadar duruyor, hiçbir şey olmuyor. Ama şehirde nemli ortamlarda aynı şekilde muhafaza edemezsiniz. Ya bayat kokusu olur ya böceklenir. En güzel saklama koşulu budur. Şöyle saklama kaplarım var benim. Bunların içinde de muhafaza ediyorum. Tupperware'in saklama kabı. Bundan çok memnunum. Bu şekilde saklama kaplarında da ya da en basiti bu şekilde şişelerin içine koyup da rafta muhafaza etmek en garantili yöntemidir. Aklınıza takılan sorular olursa elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.